Merhaba arkadaşlar, Boykot Günlükleri 3'ten. Ben aile evime geldim. Şu an kardeşimin ofisindeyim, gerçi home ofisindeyim ama ailemin evinde kalıyorum. O sebeple ben bugün işte bir şeyleri boykot etmiyorum. Çünkü zaten aile evinde para harcamıyorsunuz. Aile evinin karşılığını ruh sağlığınızdan ödüyorsunuz ya, biraz onunla alakalı. Ama dün yaptıklarımı söyleyebilirim. Dün taksi kullanmayacağım demiştim ya, taksi kullanmadım. Yemeğimi tamamen kendim hazırladım ve yanımda götürdüm. Bir şey almadım TCDD'den de. Öyle dün böyle çok ekstrem bir içecek aldım dışarıdan, o kadar. Onun dışında harcama yapmıyorum. Ya arkadaşlar bu bir de şey hakkında soru sormuşsunuz. Biz hangi markalardan alışveriş yapacağız bunu söylemiyoruz. Şimdi ben şu markalardan alışveriş yapalım ya da şu markalardan yapmayalım gibi bir şeyle yapmıyorum bunu. Zaten hepimizin bildiği Özgür Özel, ya bu işte 3 harfli marketler. Sonrasında işte Özgür Özel'in açıkladığı o listede Espressolab, DNR, Idefix, Turkuaz Medya falan, bunlar tamam. Ama ben boykotumu şöyle yapıyorum. Şimdi öncelikli olarak evet, hükümet zaten enflasyonu düşürmek için tüketimi azaltmaya çalışıyor. Ama tüketmeyi azaltmaya çalışırken ben o tüketimi bir defa onların yancılarından başka bir tarafa kaydırıyorum. Orada bir zarar veriyorum. Belki enflasyonun düşmesi için onların işine de yarayacak bir şey. Ama enflasyonun düşmesi zaten halk olarak bizim de işimize yarayacak bir şey. Ve buna şey gözüyle bakmıyorum. Ya onların işine yarayacak bir şey yapıyoruz. Bir defa böyle düşünmeyin. İkinci olarak da tüketimi azaltmak. Mesela ben normalde işte tükettiğim şey, evimde şu an çok fazla baklagil var. Normalde yazın çok baklagil tüketen birisi değildim. Fakat şöyle yapıyorum. Ya ben bir nohut salatası yapayım. Ben bir mercimek salatası yapayım. Öncelikli olarak evimdeki şeyleri tüketmeye yönelik bir sistem geliştirmeyi hedefliyorum. Sonrasında alışveriş yapmam gerektiğinde mesela ben pek pazara falan giden birisi değilim. Genelde işte bir marketin uygulaması var ya, oradan bir market seçiyorum. İşte hangisi o dönem işte istediğim yeşillikler hangisinde varsa onlar 35 lira gibi bir ücrete getiriyorlar. Fakat artık o uygulamayı da kullanmak istemediğim için kendim gitmem lazım ve marketlerden de almak yerine bunu Ulus'ta bir hal var. Oradan almayı ya da sokak satıcılarından almayı tercih edeceğim. Bunun dışında diyelim ki markete gideceğim. Bunu 3 harfli marketlere zaten gitmeyeceğim.
Onun dışında diğer şeye bakacağım. Mesela bir büyük market var, bu arada çok meşhur. Ama biliyoruz ki 3 harfli bir marketin biraz VIP'si. Bunu tercih etmektense işte Migros bildiğim kadarıyla Koçların, bu bir reklam değildir. Onu tercih etmeye çalışacağım. Yani sermayesine bakacağım. Diyelim ki bir mobilya alacağım ya, mobilya yazacağım ve bu sermaye kime ait? İşte hangi aileye ait? Ben mesela genelde bunu bankacılık işlemlerimde çok tercih ediyorum. Ya da işte beyaz eşya alacağım diyelim ki koçların olanları tercih etmeye çalışıyorum. Ya da işte şey alacağız, akaryakıt alacağız. Koçların firmalarını tercih ediyorum. Bunun özel bir nedeni var mı? Gezi'de otelleri açtıkları benim için mesela böyle inanılmaz büyük bir jestti. O dönem bizi yalnız bırakmadılar gibi hissediyorum ve hala bir gönül bağım var oradan ötürü. Ben bankacılıkta da koçları tercih ediyorum. Bu şekilde hani farklı grupların, sermaye gruplarının olduğu yerde de birini tercih edeceğimde koçları tercih ediyorum. Bu şekilde yani gruplara bakın. Ha bir de koçları tercih etmemin şöyle bir sebebi var açıkçası arkadaşlar. Şeylerini çok seviyorum. Müzelerini çok seviyorum. O da hani Ankara'da çok var, İstanbul'da var. Bu yatırımlarını da sevdiğim için özellikle orayı tercih ediyorum. Kendi anlayışınıza bakacaksınız. Bir defa en önemlisi tüketimi azaltmak. Biz buna gerçekten geçelim. Tüketimi azaltalım. Ama onun dışında desteklemek istediğimiz sermaye gruplarına para harcayalım. Yani iki birime işte X şeyinden alacaksak 2.10 birime. Bakın orada da birimleri çok arttırmaya gerek yok arkadaşlar. Sermayesini destekleyebileceğimiz grubunkini tercih edelim. Ben en azından kendi hayatımda böyle yapıyorum açıkçası. Şey yapmıyorum yani şu gruba buraya gideyim, bu markete gideyim gibi bakmıyorum olaya. Tek tek ne alacaksam araştırıp bakıyorum. Bu arada dediğim gibi tüketimi azaltmak istediğim için online alışveriş sitelerinin hiçbirini kullanmamaya çalışıyorum. Çünkü girdiğimde illa bir ihtiyacım gözüme çarpıyor. İlla bir alışveriş yapmak istiyorum. Bu arada insan alışveriş yapmaya da o kadar alışmışız ki sürekli böyle uygulamalar açık hepimizde. Çok zorluyor. Ama böyle çabalıyorum ya, hani yapmak istemiyorum. Öyle benim kendi boykot sürecim bu şekilde ilerliyor. Ya bu boykotun da ismini değiştirmeyi düşünüyorum açıkçası. Çünkü şikayet ediyorlar CİMER'e ve ifadeye falan çağrılıyorsunuz. Daha önce bir kez başıma geldi. Şimdi CHP'nin yaptığı boykot sitesi de mahkeme kararıyla engellenmiş. Şimdi kanala da bir şey olur diye de biraz endişe ediyorum. O sebeple hani belki hani boykotu bir süre daha devam edeceğim ama tüketim günlükleri vesaire gibi bir şeye de çevirebilirim. Siz ne demek istediğimi anlarsınız bence.
Öyle. Bugün de böyle bir boykot videosu olsun. Ama dediğim gibi ben birkaç gün zaten pek harcama yaptığım bir ortamda değilim. Bu benim sürecimde olmayan bir şey. Fakat yine de vazgeçtiğim ya da ailemi vazgeçirdiğim şeyleri paylaşmaya devam edeceğim. Çünkü bu irademizi diri tutmamız lazım. Yani ben inanıyorum ya, işe yaramasa bu kadar saldırganlaşmazlardı, bu kadar kızmazlardı. Onlar da biliyorlar işe yaradıklarını. Bir de madem işe yaramıyordu, siz niye Filistin meselesinde yapmaya kalktınız? Demek ki yarıyor. En kötü ne olur biliyor musunuz arkadaşlar? İşte o 3 harfli marketlerde diyelim 30 liraya satılan sütü 25 liraya düşürürler. İnsanlar yararlanır. Ya da bazen bizler de işte 30 lira vermektense 25 liraya alırız. Yani ama illaki işe yarar. Bizim işimize yaramazsa başkasının işine yarar ama illaki yarar diyerek kapatmak istiyorum. Kendinize iyi bakın. İyi bayramlar. Umarım güzel bir bayram geçirir ve sonra yine meydanlarda, sokaklarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.